Evet arkadaşlar, bu videomuzda seri ilan sitesi olan patronumdan nokta com adlı siteye nasıl ilan ekleyebiliriz bunu inceleyeceğiz. Öncelikle interneti açıyoruz ve patronumdan nokta com'a giriş yapıyoruz. Karşımıza site geliyor. Burada girilen kategorilerin içerisinde kaç ilanlar olduğu, ana sayfada vitrin ilanları, mağazalar ve son eklenen ilanları görebiliyoruz. Öncelikle yukarıdaki üye ol, giriş yap ve ücretsiz ilan ver butonları var. Buradan üye ol butonuna tıklıyoruz. Karşımıza üye olmak için gireceğimiz yer geliyor. Burada kullanıcı adımızı giriyoruz. Örnek Bekir dedik. İşte adımızı giriyoruz. Soyadımızı, e-mail adresimizi, G S M numaramızı, e, yanında yıldız işareti olanları mutlaka giriyoruz. Çünkü bunlar lazım olacak. Doğum tarihimizi seçiyoruz. Cinsiyet seçiyoruz. Bu arada buradan kullanıcı sözleşmesini işaretliyoruz. Şifremizi iki defa girdikten sonra adres bilgilerimizi giriyoruz. Güvenlik kodu şu aşağıda yazan, bunu giriyoruz. Ondan sonra hesabı oluştur diyoruz. Cep telefonumuza bir kod geliyor. Bu kodu giriyoruz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey, e, mesajın sonunda e, B ile başlayan bir ekstra kod var. Bu kodu girmiyoruz. Çünkü bu cep telefonlarına otomatik gönderilen mesajlarda yasal zorunluluk olarak eklenmektedir. Dikkat ederseniz başka yerlerden gelen e, mesajların da sonunda B ile başlayan bir kod vardır. Bu B ile başlayanı değil, onun öncesindeki kodu giriyoruz. Evet, bu şekilde girişimizi yapıyoruz. Üye oluyoruz. Giriş yaptıktan sonra, ben daha önce giriş yapmıştım, size oradan göstereceğim. Buradan ilanlarım, mesajlarım, favori ilanlarım, üyeliğim, mağazam, güvenli çıkış menüleri var. Buradan ücretsiz ilan ver butonunu tıklıyoruz tekrardan. Karşımıza kategori seçimi geliyor. Emlak, vasıta, alışveriş, hayvanlar alemi gibi kategoriler geliyor. Biz örnek olarak bir vasıta ilanı girelim. Buradan vasıtayı tıkladığımızda otomobil mi, motosiklet mi, e, ne tür bir araç olduğu ile ilgili alt kategori geliyor. Biz buradan panel one'ı tıklayalım.
Buradan da markalar geliyor. Markalardan da örnek, biz daha önce resim eklemiştik. Onu Hyundai girelim mesela. Hyundai H yüz Panel Van olarak girelim. Evet, şurada Panel Van'ı seçtik. Kategori seçimi tamamlandı. Buradan devam diyoruz. Bu kez ilanın ayrıntılarını girmeye başlıyoruz. Örnek satılık iki bin sekiz model Hyundai Panel Van dedik. Başka varsa yanına ekleyebiliyoruz. Tekrardan e, detay bilgileri varsa ilanın açıklaması ile ilgili onları giriyoruz. Yazmaya uğraşmamak için ben şöyle kopyala yapıştır yapıyorum. Buradan istediğimizi büyütüp kalınlaştırabiliyoruz. Buradan örnek veriyorum. Biçimleri seçtik. Başlığı seçtik. Büyük oldu. Şuradan da rengini kırmızı yaptık. Örnek. Bu şekilde girebiliyoruz. İlanla ilgili etiket giriyoruz. Ee, örnek satılık araç dedik. Virgülü koyduğumuz anda kendi otomatik ekler oraya. Satılık Hyundai dedik. Virgülü ekledik. Bu şekilde ekleyebiliyoruz. İlanın fiyatını giriyoruz. Atıyorum ben bunu. otuz iki bin lira diyorum. Ve döviz, yani para cinsini seçiyoruz. Biz T L olarak giriyoruz. Buradan bir ay, iki ay, üç ay, iki ay seçtik. İlanın ne kadar yayınlanacağına karar veriyoruz. Yılını seç, yazıyoruz buradan. iki bin sekiz model dedik. Motor hacmini seçtik. Aracın cinsi kamyonet dedik. Rengini seçtik. Beyaz olsun. Yakıtı benzin L P G olsun. Takas hayır dedik. Kilometresi üç yüz iki bin diyelim. Bir sıfır daha koyalım. Motor gücünü seçtik. Kasa tipi vites manuel dedik. Kimden? Galeriden dedik. Durumu ikinci el dedik. Ondan sonra aşağıya doğru iniyoruz. Burada aracımızda olmuş olanları seçiyoruz. Ben gelişigüzel seçiyorum. Belirledik bunları. Buraya yüklemek istediğimiz fotoğrafları önceden hazırladık tabii. Bunları sürüklememiz yeterli. Örnek şurada var, resimleri koyduk. Bunları işaretledik. Mouse'la getirdik hepsini beraber. Buraya bıraktık. Otomatik olarak yüklüyor kendisi.
Eğer ki bilgisayarımızda varsa ilanın videosunu da koyabiliyoruz. Bu resimler eklendikten sonra bir tanesinin kapak resmi seçebiliyoruz. Örnek veriyorum. Biz şu ilan resmi seçelim. Bunun için şuradaki yıldızı tıklıyoruz. Vitrin resmi yapıyoruz. Bakın tik işareti çıktı orada. İlanın konumunu seçiyoruz. Türkiye'den Adana olsun. Adana'nın Ceyhan ilçesinden olsun. Semt Emek'ten olsun. Mahalleyi de buradan Kadılar diyelim. Pardon. Otomatik geliyormuş. Mithatpaşa Mahallesi'ni seçtik. Harita kullanmak istersek buradan değiştiri tıklıyoruz. Evet oluyor. Ve burada yerimizi bulup çift tıkladığımızda bu şekilde haritamızda geliyor. Şuradan ilan verme kurallarını okuduk, kabul ettik ve devam dedik. Karşımıza doping bölümü geldi. Şu anda tanıtım amacıyla olduğu için burada hepsi ücretsiz. Ana sayfa vitrine koyduk. on iki ay ücretsiz diyor. Ben güncelim dersek tek kullanımlık ücretsiz seçebiliyoruz. Kalın yazı çerçeve seçebiliyoruz. Fiyatı düşenlere eklemek istiyorsak buradan seçebiliyoruz. Kategori vitrinine koyacaksak seçiyoruz. Üst sırada olmak istiyorsak seçiyoruz. Biz hepsini seçtik. Ve bakın şu anda sıfır. Tekrar devam diyoruz. Evet, ödeme bölümünü direkt geçti. Çünkü şu an ücretsiz olarak ilan verdiğimiz için. Ne dedi? İlanınız kontrol edildikten sonra yayına alınacaktır. Eğer istersek buradan diğer menülerimize giriş yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, ilan vermek bu kadar kolay.